Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. İstanbulkart için kişiselleştirme uyarısı geldi. Gelin detaylara birlikte bakalım. İstanbul'daki toplu ulaşımda kullanılan yirmi iki milyon aktif İstanbulkart var. Bunlardan üç milyonunu kişiselleştirilmemiş kartlar oluşturuyor. Birçok ödeme noktasına banka kartı gibi de kullanılan İstanbul kartların anonim, yani üzerine isim yazmayan özelliğinin ortadan kalkmasıyla kartlar kişiye özel hale geliyor. bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren ise kartların tümünün kişiselleştirilmiş olması isteniyor. Kişiselleştirilmemiş İstanbul kartlar ulaşım ve alışverişlerde kullanılmaya devam edecek, ancak İstanbul Kart'a özel aktarma, ücret iadesi ve resmi tatillerde ücretsiz seyahat gibi haklardan faydalanamayacak. Kişiselleştirilme işlemi sadece kırmızı renkli anonim İstanbul Kart'ta yapılabilecek. Özel statüdeki İstanbul Kartlar, yani öğrenci, öğretmen, anne altmış ve altmış beş yaş üstü ise kampanyaların hepsinden faydalanmaya devam edecek. İstanbul Kart'ı kişiselleştirmek için şu anda ekranda gördüğünüz web adresindeki form doldurulabilecek. İstanbulkart mobil uygulamasının ana sayfasından kart ekle alanındaki yönlendirmeler takip edilerek de kişiselleştirilme işlemi yapılabilecek. Ayrıca yüz elli üç ile iletişime geçerek kartların kişiselleştirme işlemini yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.